Sizce zamanda geriye gitmek mümkün mü? Peki zamanı durdurmak mümkün mü? Birazdan size bir deneyle bunu ispat edeceğim. Önce zaman bükülür mü onu öğrenelim.
Diyelim ki uzayda şu noktadan şu noktaya gitmek istiyorsunuz. Yol biraz fazla uzun. Eğer uzay zamanı bu şekilde bükebilirseniz buradan girdiğinizde çıktığınız nokta aslında gelecek olmuş olur.
Teoride böyle bir şey mümkün. Peki ya gerçekte mümkün mü? Deneyimize başlamadan önce size çekim kuvvetlerinden bahsetmek istiyorum. Uzayda bütün cisimler birbirine çekim kuvveti uygular. Ve bu kuvvet kendi kütleleriyle orantılıdır. Bu basit deneyde gördüğümüz gibi kütlesi çok olan cisim, kütlesi az olan cisime daha fazla çekim kuvveti uygular. Uzay araçlarını ele alalım mesela. bir kilogramı yer çekiminden kurtarabilmek için yaklaşık beş yüz kırk ton yakıt harcamaları gerekiyor. Peki ışığın bile kaçamadığı kara deliklerden zaman kaçabilir mi? Işık bile yüksek çekim kuvvetinden kurtulamazken zaman kara deliğin yüksek çekim kuvvetinden kurtulabilir mi? Ve şimdi deney zamanı.
Zaman göreceli bir kavramdır, evet, ama aynı zamanda zaman yer çekimine bağlı bir kavramdır. Şimdi önümüzde iki tane saat var. Bu saatler yaklaşık otuz gün önce aynı saate ayarlandı. Yani aslında ikisinin de aynı saatte olması gerekiyor. Fakat şu anda gördüğünüz iki saat de farklı anı gösteriyor. Bu bir aydır tekrar eden bir deney. Küçük saat gerçek saat, şu anda bulunduğumuz saat. Büyük olan saat zamanda geride kalan saat. Bunun yanına büyük bir mıknatıs yerleştirdik. Bu mıknatıs bir nevi çekim alanını değiştirerek o saatin zamanda anomali olmasına sebep olmuştur. Şimdi bunu size deneyle ispat edeceğim. Şimdi zamanda anomali olmasının en büyük nedeni bu mıknatıstı. Şimdi bir deney yapacağız. Bu saate dokunmayacağım. Telefondan kronometreyi açacağım. Aynı zamanda bundan da kronometreyi başlatacağım. Kronometrenin şu saatin yanına mıknatısı bırakacağım. Bu mıknatıs bayağı da güçlü bir mıknatıs bu arada.
Bu mıknatıs bunun kronometresini zamanını bükecek. Deneyimize başlayalım. Şunun kronometresini açıyorum. Araya ahşap tarzı yalıtılmış bir cisim bırakıyorum ki bunun etkisi buna ulaşmasın. İkisini de aynı anda başlattım.
Sonuçta gördüğünüz gibi sağdaki telefonda gerçek bir dakikada soldaki saate nazaran otuz saniyelik bir fark var. Yani ikiye katladı onu. Zamanın bükülebileceğini öğrendiğimize göre şimdi zamanı büken ünlülere gelelim.